Berlin Olimpiyat Stadı'nda maç anlattım. Almanya Türkiye yetmiş beş bin kişilik tarihi bir stadyum. Buram buram tarih kokan bir stadyum. O yetmiş beş bin kişilik stadyumun altmış bini Türk. Abartmıyorum. altmış bini Türk. Almanlara deplasmanı yaşatıyorsunuz ve Almanya'ya karşı hazırlık maçı olsa dahi tarihi bir galibiyet alıyorsunuz. Yıllar sonra deplasmanda Almanya yeniyorsunuz. Siz milli duygularla anlatıyorsunuz.
Şimdi köşe vuruşunu kullandı Arda, kafa gol! Yine Merih, yine Merih, yine Merih! Harikasın, harikasın altın kafa!
Ve tek tük de olsa şöyle eleştiri var, biliyor musunuz? Ya hazırlık maçı alt tarafı niye bu kadar coştun? Ya ben diyorum acaba bir yerde hata mı yap- Ben
Ne yapmamı istiyorlar yani?
hani ben Türk'üm diyorum şimdi.
<laughs> Evet evet evet.
Milli duygular az önce